Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tip dönüşümlerini görelim. Tip dönüşüm metotları olan toInt, toDouble, toString, aynı zamanda parse metotları da mevcut. Bunları göreceğiz. Mesela şöyle örneklerle yapalım hemen. Bir ders oluşturalım. Evet arkadaşlar, main fonksiyonumu yazıyorum. Örneğin ben burada double bir değişken oluşturmak istiyorum. Ne yapalım buna? Not ortalama diyelim. Ve 55.60 olsun arkadaşlar not ortalaması. Biz bunu int'e nasıl çeviririz? Şöyle int değişkenimize almak için örneğin bunu int sonuç diye bir değişkene atacağız diyelim. Bu şekilde not ortalama dersek arkadaşlar gördüğünüz gibi bize hata veriyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada toInt metodunu kullanıp bunu int'e çevirmemiz gerekiyor. Print ile de sonucu yazdırabiliriz. Bize 55 dönecektir muhtemelen. Evet, 55 döndü. Çünkü bu ondalıklı kısmını attı arkadaşlar. Bunları yorum satırlarına alalım şimdi. Diğer örneğimize geçelim. Şimdi <clears throat> pardon arkadaşlar. Int sayı 1 eşittir 22 diyelim örneğin. Int sayı 2 eşittir 3 diyelim. Arkadaşlar 22'nin 3'e bölümü küsuratlıdır değil mi? Biz normalde buraya double tanımlamamız gerekiyor. Ama diyelim ki bizim değişkenimiz yine int değişkeni sonuç dedim. Şimdi bunları böleceğim örneğin. Sayı 1, sayı 2. Şimdi burada toInt dersem yine örnek olarak, evet, bunu int'e çevrilmiş halini, son halini yazacaktır arkadaşlar.
Evet, 7 diye geldi. Şimdi başka bir örnek daha yapalım. Bu sefer toString ile ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Şimdi bunları yine yorum satırlarına alayım ben. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bizim string isim diye bir değişkenimiz var ve yazıyoruz. Evet, şu yanlışımı bir düzelteyim. Evet, şimdi bir de mesela diyelim ki kullanıcıdan veri alıyoruz. Kilo bilgisi alalım. Buna da int tipinde diyelim arkadaşlar. Int kilo. Kilosunu da kaç girsin? 65 girdi arkadaşlar. Şimdi bunu bir sonuç değişkenime aktarmak istiyorum. String olarak yazacağım. Şöyle yazabilir miyim? İsim artı kilo. Sonucu da yazdıralım. Evet, hata verecektir arkadaşlar. Çünkü bizim kilo değişkenimiz burada nedir? Integer tipinde ama biz burada string'e bunu atmak istiyoruz. O zaman bunu string'e dönüştürelim. Evet arkadaşlar, şimdi sonucumuza bakalım. Mehmet 65. Evet, bu şekilde örneğimizi yaptık. Arkadaşlar bir örnek daha yapalım. Şimdi bunu da yorum satırları içerisine alıyorum. Boy kilo endeksini hesaplayan bir program yazacağız diyelim. Biz az önce dediğimiz gibi kullanıcıdan verileri string olarak alıyoruz. O zaman şu şekilde yazalım. Boya ne diyelim? Mesela 1.72 diyelim örneğin. Bu da string olacak yine. Kiloya da 91 diyelim. Şimdi biz kullanıcıdan bu verileri string olarak aldık ama programda string olarak kullanamayacağız hesaplama yaparken. Birini double'a, birini de integer'a dönüştürmemiz gerekiyor. Dönüşümlerini parse yöntemiyle yapalım. Parse bu arada ayrıştırmak anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, değişkenlerimizi tanımlayalım. Boyu tanımlayalım ilk önce.
Evet, burada parse yöntemini kullanacağız. Onu yazalım. Şimdi arkadaşlar, burada bu değişkenimiz bizim string tipi 1.72 yazan boy. Bunu biz işlemde kullanacağımız için double'a çevirdik ama bu sefer toDouble değil de double.parse ile çevirdik. Şimdi diğer değişkenimizi de yine aynı şekilde değiştirelim. Bunu int yapalım. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Boy kilo indeksini hesaplayan programımızı yazalım arkadaşlar. Bunun için de sonuç diye bir değişken oluşturabiliriz. Ya da şöyle oluşturalım. Boy kilo indeksi ne demiştik arkadaşlar biz? Boy, pardon arkadaşlar, bu hesaplamayı şöyle kilo bölü boyun karesi şeklinde olması gerekiyor. Kilo int bölü boyun karesi. Bunu da şöyle parantez içinde yazalım arkadaşlar. Boy çarpı boy diyelim. Tabii boy burada boy double demiştik. Diğeri string'de hata verdi gördüğünüz gibi. Print'le ekranımızı basalım bakalım. Arkadaşlar, bu hatalı bir yazım var burada. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi F5 ile çalıştıralım. Evet, sonucumuzu gördüğünüz gibi double olarak aldık. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.